Hocam hacamattan sonra varis oluştu bayanım, sebebi nedir? Heh, işte bu noktada. Şimdi bayanla erkek arasında bedende nem oranı bayanın her zaman yüksektir. Şimdi siz vücutta tek kana dönüşü olan bir madde var. O da limga sıvısı demiştik. Siz vücuttan kanı aldınız. Kanı aldıkça kalp beslenemez. Kalp en çok kana ihtiyaç duyan organlardan bir tanesi. Kendini de hem besleyen hem beslenen organ. Şimdi bu organ kana siz besinini kestiniz, dışarı aldınız. Ne yapacak? Besine ihtiyacı olduğu için o çalışma gücünü azaltacak. Azalttığı noktasında ne olacak? Hani o açılma ve kapanma çok güçlü olmadığı için bakın açıldı değil mi? Açıldığı zaman en kılcal noktalardaki dahi kanı yukarıya doğru çekmesi gerekiyor. Bu sefer onu çekemeyecek. Yani şu açılma şekli şu olacak. Ve bunun sonucunda o bölgelerde yavaş yavaş o limga sıvısı birikecek. Bunun sonucunda cilt kapakları, cilt diyorum, damar kapakları ne yapıyor? Gevşiyor. O limga sıvısının etkisiyle. Yapısı bozuluyor ve varis dediğimiz şey oluşuyor.